Arkadaşlar herkese tekrar Dost Servis'ten selamlar. Yine geldik buraya. Bu sefer kupenin e, rutin bakımları için geldik. Arabamız E iki yüz elli kupe bu arada. Ustalarımız gene iş başında. Tek tek parçalar sökülüyor. Plastik kapak söküldü. Bunda yağ filtresi söküldü buradan. Şimdi de disklerine, balatalarına bakılacak. Eğer gerekli görülürse onlar da değişecek. Evet, Os- Osman Usta gene iş başında. Usta nasıl diskler? <laughs>
Disklerimiz iyi, balatalarımız iyi şu anda.
İyi değil mi bunlar?
İyi, herhangi bir şey yok.
Değişmeye gerek yok o zaman.
Rahat bir bakıma yakın daha gider.
Gider. Tamam.
Ama buna senin için bir bakım yapalım mı? Boğaz kelebeği de bilmem ne. Buna gerek yok değil mi?
Vallahi abi
Abinin arabaya gerek yok. Hızlı gitmesin.
git. Bence yap yani. Sen işini seviyorsun.
Yapalım. Fark etmiş mi boğaz kelebeğini?
Bence çok rahatladı araba, çok düzgün abi. Daha böyle atlarda çok daha at, atak.
Şey de değişmiştir. Tepkisi de farklı oldu.
Aynen öyle abi.
Biraz e, rolanti çalışması da farklıdır şimdi.
Evet. Ben direkt buradan bindim.
Bayağı kirlenmiş.
Trafikte de kullandım. Hem vitesleri falan filan bayağı,
Durdurması, işte hareketi çok fark etmiş.
aynen bayağı bayağı değişmiş. Frenler de çok güzel olmuş.
Frenler de değil mi?
Frenler de çok güzel olmuş abi.
Frenleri zaten diskleri
Değişmesi gerekiyor. Disklerde sorun yok demişlerdi.
durup biz balataları değiştirdik.
Balatalar değişecekti. Herhalde bir daha ya da diskler de değişecek.
Bir dahakine de bakarız zaten duruma göre diskleri hareket ederiz.
Evet. Peki. Tamam o zaman. İşe devam. Hadi. <laughs> Şimdi yağ arkadaşlar iki yüz on birde olduğu gibi tekrar buradan makineyle böyle buraya doğru çekiliyor. Abi bunda S B C, S B C olmadığı için normal söküyorsun değil mi şeyle, pabuçları?
Trabzon'un bunlar da sıkıntı. Normal. Tabii tabii bunlar da söküyorum.
Aynen. Peki boğaz kelebeği de aynı mı iki yüz on bir ile?
Bunlar da daha kirlenmiyor o kadar. iki yüz on birlerde, iki yüz onlarda daha çok kirleniyor.
Aa, o kadar kirlenmiyor.
Bunlar da çok nadirdir böyle.
Hı hı.
Ancak oraları söküp bir işlem olursa o arada gene de siliyorsun. Çünkü bunun boğaz kelebeğinin pozisyonu biraz daha farklı. Yağ kalamıyor içinde, akıyor gidiyor.
Ha anladım. Tamam. Tamam.
Mesela sizinkinde diyelim ki on binde kirleniyorsa bu otuz binde, kırk binde bir kirleniyor.
Bence bizim hiç temizlenmemiştir bile. <laughs> Senle beraber temizlenmiştir oğlum.
Komple bir daha <laughs> beraber temizlerim.
<laughs> Aynen.
Abi buji, bujileri söktüm, ne alemde?
Bujiler gayet iyi.
Gayet iyi.
Herhangi bir problem yok. Normalde biz zaten elli altmış bin arası değiştiriyoruz.
Öyle mi? Tamam.
doksan binde de değişmiş zaten.
doksan bin lira değişti zaten, evet. Bir süre daha idare eder bizi. <laughs>
Şöyle söyleyeyim. Bir bakım kesin de iki bakım da gidebilir.
Kullanıma göre.
Tabii. Yakıtın kullanımına göre değişiyor.
Şimdi ustam öte yandan boğaz kelebeğini de çıkaracağız değil mi?
Evet, boğaz kelebeğini çıkarttık.
O da şurada bir yerde.
Aynen aradadır. Söküp onu da kontrol edeceğiz.
Şimdi o
Eğer kirliyse onu da temizliğini yapacağız.
iki yüz on birde olduğu gibi onu da temizleyeceğiz değil mi abi?
Tabii ki bununla da aynısının kontrollerini yapacağız.
Tamam. Ara <laughs> Arabanın sahibi de burada abim. Merhaba abi. <laughs> Boğaz kelebeğini de söküyoruz.
Evet.
Onun da içi temizlenecek. Bizim iki yüz on birde de içini temizledik.
Temizlensin tabii.
Bayağı
Tabii tabii o çok fark eder.
işte boğazı şey olmuştu artık, böyle kararmış falan. Onlar hepsi temizlendi.
Özellikle iki yüz yetmiş bir motorda, e, çok ciddi farklar hissedebiliyorsunuz. Daha önceki C L K'larda, iki yüz on birlerde hepsinde onu yaşadık. Bunu bilmiyoruz tabii. Bu daha yeni bir sistem. Araba iki senedir bizde. E, ilk bakımına girecek. Çok kullandığımız bir araba değil. Bakalım farkı yaşayacağız.
Ben zaten iki yüz on birde bayağı fark gördüm yani. Böyle dur kalk trafiğe de girdim. Böyle gaz tepkileri altlarda falan çok farklıydı.
iki yüz yetmiş birde fark eder.
Tamam. Tabii burada beklerken <laughs> kahvemizi de içiyoruz. Bir Dost Servis klasiği olarak. Afiyet olsun. Bu yağ filtresi arkadaşlar. Bunların da üstünde bir tork değerleri oluyor arkadaşlar. Bunları geçerseniz kırarsınız. Zaten anahtar o tork değerine geldi mi boşa atmaya başlıyor. Yağımız da Petronas Syntium beş bin X S diye geçiyor. beş otuz. Bunun da yağ iki yüz on bir gibi. Full sentetik bir yağ bu da.
Bu da orijinal yıldızlı bir yağ. Yani Mercedes'in Petronas A M G'nin özellikle önerdiği bir yağ. Şimdi arkadaşlar geçen iki yüz on birde olduğu gibi bunun da parçaları geldi. Yine Febi Bilstein'in otomatik A T F, e, şanzıman yağı iki, dört, altı, sekiz. Her biri birer litre, sekiz litre. E, duruma göre fazladır veya eksiktir. Onu şimdi büyük ihtimalle fazladır da. Bu, ne, bu da gene e, şanzıman yağının karter contası. Bunun içinde de muhtemelen e, yine iki yüz on birde olduğu gibi filtresi var. Burada da yine arabanın polen filtresi var. Durum vaziyet bu. iki yüz on birin şanzıman yağı e, kırmızıydı. Bakın bununki daha böyle mavi, yeşim, yeşilimsi gibi. E, tabii ki şanzımanlar farklı olduğu için doğal olarak yağ da farklı oluyor. Yani bunun markasının aynı olması, kutusunun aynı olması hiçbir şeye önemli değil. Bakın burada numarası var. Bu da şase numaranıza göre numaralar var. iki yüz on birinki farklıydı. Bu da farklı. Ya da döktük biraz. Şimdi alt muhafazaları söküyorlar arkadaşlar. Ee, bunun da çift böyle karter muhafazası var. Biri önde buralara geliyor. Şuralara geçiyor. Bir tanesi arkada şanzımanın üstüne doğru gelen bir parça var. Bu da şanzıman yağının karter kapağı. Buradan da açılacak şimdi, yağ inecek buradan. Bunlar açıldıktan sonra e, buradaki contası da değişecek. İçinde yağ filtresi de var. O da değişecek. Yani tıpkı iki yüz on bir ile çok benzerlik gösteriyor. Şimdi birazdan da detayları göreceksiniz zaten. Arkadaşlar bakın şaft buradan geliyor. Burada şaft takozu falan var. Böyle arkaya doğru. Burada takoz. Şu üstünde şu üstünde görülen şu da şöyle ince bir metal tabaka var. Bu da balans için, balans ayarı için. Tıpkı işte bu jantların içine takılan kurşunlar gibi düşünün. Bunun da böyle balans için burada böyle bir parçası var.
Şaft köselesi, şaft lastiği, şaft köselesi, şaft lastiği, şaft istavrozu,
Evet. Evet.
diferansiyel karpuzu, diferansiyel dedikleri.
Aynen öyle.
Ona giren akslar, bilyalar, yaylar, amortisörler. Bu arabada bir de e, özel amortisör var. E, Comfort Sport modu var. Çoğu iki yüz yedide yoktur. E, Sport modu aldığınız zaman sertleşiyor.
Evet, altına da girmişken onlara da bakalım. Burada zaten soketleri falan var. Monroe. Arkadaşlar.
Monroe var ya.
Aynen. Monroe. Yıldızlı zaten. Bunlar orijinal arabanın amortisörleri. Yani daha önceki videolarda anlattığım gibi bu arabanın işte böyle sertlik ayarı olduğu için bundan böyle bir elektrikli müdahaleler var. Ee,
Söküyor Anıl bak.
indir. Evet, şimdi şimdi ustamız yağ tapasını söküyor. Şanzıman yağını. Ondan da ilk başta böyle zaten mavimsi bir yağ geldi. Yani bizim yağımızla koyacağımız yağla aynı. Evet arkadaşlar, şimdi gene şanzımanın içi, yani alt tarafı karter kısmı çıktı. Ee, burada karter contasının geçeceği yer var. Ee, bu alt tarafı. Bunlar da iki yüz on birde olduğu gibi soket yok. Ha, bunun daha farklı. Ee, bu da karterin iç kısmı. Ee, bu da üstündeki de filtre. Bakın şu, yani bu bundan ayrı bir parça aslında. Şöyle <clears throat> dokunarak oynatayım size. Bu ayrı bir parça. Yağın şimdi tamamen süzülmesi de bekleniyor ki yani yeni yağ koyduğumuzda daha az eski yağ olsun. İşte abim de yeni filtreyi getirdi. Yeni filtre de böyle bir şey. Ee, işte geçtiğimiz haftalarda iki yüz on birlere göstermiştim. Onunki de daha farklı ama aynı tarzda bir filtre. Şimdi arkadaşlar türbin tapası var mı diye baktık. Ee, ama türbin tapamız yokmuş. Bazı modellerde olabiliyor çünkü onun kontrolü için bunu söktük.
Olabiliyor yeni
Burada da start stop beyni var. Demin de gösterdiğim gibi. Onun da yeri tam şurada. İşte araba start stop ettiği zaman şanzımanı harekete geçiriyor.
şanzıman hareket kumanda ettiriyor buradan.
Tamam. Hayır, buradan kumanda ettiriyor. Bu da önemli bir parça.
Hani siz de görün, yerini bilin. Evet arkadaşlar. Demin dediğim gibi iki yüz on birin e, motoru iki yüz yetmiş birde, onda beş ileri otomatik şanzıman vardı. Bunda yedi G tronik şanzıman var. E, bu da iki yüz yetmiş dört motor. Ama bunların makyajsızları da abi gene iki yüz yetmiş bir mi?
Şöyle iki bin onda e, çıktı iki yüz yedi kasa. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki hepsi iki yüz yetmiş bir motor. Hem iki yüz yetmiş bir motor.
Hı hı.
Yani daha önce C L K'da ve iki yüz on birde kullanılan motorların daha güçlendirilmiş, modifikasyona uğramış, işte sorunları kaldırılmış motorları. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki, bir sekiz, iki yüz yetmiş bir motor. Sadece iki bin on iki modellerde e, yedi ileri şanzıman kullandılar. Yani bir sekiz motora yedi ileri şanzıman kullandılar. iki bin on üçte dış makyajla beraber, yani ön farlar, stoplar, içteki işte nikelajlı düğmeler falan, o, o makyajla birlikte iki yüz yetmiş dört iki bin iki yüz on bir beygir turbo motora geçildi. Bunda da yine aynı yedi G-Tronic şanzıman kullanıldı. Yani gerek hızlanma, e, gerek vites açısından, serilik açısından e, tabii iki bin on, iki bin on bir, iki bin on ikiden çok büyük farkları var yani. Öyle yerinde kolay tutamazsınız yani bu makineyi. İkisini kıyasladığınızda.
Tabii beygir farkı, tork farkı, şanzıman farkı baya baya değişik.
Tabii, tabii. Yani turbo, turbo bir kere e, çok fark ettiriyor yani tamam e, kompresör, süperşarjör alttan toparlamasında çok iyi ama bundaki turbo da hem alttan hem üstten fena patlatarak toparlıyor.
Ee, bu karter arkadaşlar. Karterin e, şimdi bu contası falan da değişti. Yeni conta takıldı. İçi temizlendi. Ee, yeni filtre de bakın hemen burada. Yeni filtreyi de taktılar. Zaten bu hemen böyle şak diye yerine oturuyor buraya. Ee, sonra karter muhafazasını da takılacak. Yukarıdan tekrar yağ dolumu yapılacak. Buralarda temizlenecek tabii. Osman Usta bunu böyle alttan koyuyoruz değil mi?
Tabii bu şeyle böyle pompayla yağını alttan basıyoruz.
Alttan. Tamam.
Sizin araba gibi üstten değildir. iki yüz yetmiş birlerde, iki yüz on birlerde üstten.
Bizim arabada üstten koymuş. Annem de üstten <laughs> kapatacağız, üstten koyacağız dedim ama tabii stilini bilmediğim için.
Yok.
Şimdi burada home
Bunlar da elektronik şanzıman. yedi ilerlerde alttandır tapaları.
yedilerden alttan.
Alttandır tapası. Alttan yağını tamamlayacağız.
Bunlar kaç litre alıyor abi?
Bunlar da aşağı yukarı beş kilo falan alır. beş altı arası alır.
Biz galiba geç, ha, geçen iki yüz on bire de dört litre falan almıştık.
Türbünü sökmediğimiz için on dört litreyle tamamladık onu.
Evet.
Tamamen boşaldığında da sekiz sekiz buçuk arası şanzıman sökülüp türbün falan hepsi elden geçtiği zaman sekiz ya
Tam, tamamen yağsız kaldığında sekiz litre falan.
sekiz dokuz arası açılır.
Şimdi polen filtresi de değişecek. Polen filtresi o aşağı değil mi ustam?
Aynen, tam şu bölgede oluyor.
Tamam da tamam. Osman Usta şimdi tekrar mı kontrol ediyoruz?
Tekrar çalıştırdıktan sonra kontrol ediyoruz. Ne kadar eksikse ona göre ilavesini yapıyoruz şu anda. Tahmin ediyorum bir iki kilo arası daha alacak, iki litre arası.
Yani bir dört litre koyduk.
Çalıştırdık, ondan sonra eksiğini bir iki litre arası daha yağ ilave edeceğiz görünüyor.
Bir, bir iki litre falan daha alacağız. Tamam. Evet arkadaşlar, işlemler bitti. Disklere, balatalara bakıldı. Onların değişmesine gerek yokmuş. Motor yağı değişti. Yağ filtresi değişti. Hava filtresi değişti. Ee, altta şanzıman yağı değişti. Şanzıman karter contası değişti. Ve şanzıman yağıyla beraber filtresi de değişmiş oldu. Boğaz kelebeği de temizlendi. Daha sonra da bilgisayardan size de gösterdiğim gibi buradan bilgisayara bağlandı araba. Ondan sonra boğaz kelebeği temizlendikten sonra onunla kalibrasyonu oluyor. Onu yaptılar. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, daha sonraki videolarda, daha sonraki Mercedes maceralarımızda tekrar görüşmek üzere.